Abi gel, hoş geldin ya.
Hoş buldum, hoş buldum.
Neredesin abi ya?
Geberdim oğlum, merdiven çıkıyorum. Yengen geldi mi?
Geldi abi, yarım saat oldu, seni bekliyoruz, merak ettik ya.
Geberdim, yirmi dördüncü katta oturuyorsun. Nasıl bekliyorsun beni? Bekleyeceksin tabii ya.
Ya abi asansöre binseydin.
Buna mı?
Evet abi asansör.
Bu. Asansör bu mu?
Evet abi.
Ya çık şuradan, al şunu. Al şunu, geberiyorum. Yengeciğim ben tek şeker alacağım.
Ya abi sen yirmi dört katı niye merdivenle çıkıyorsun? Allah'ını seversen bir şey bir şey olacak abi sana ya.
Ne yapacaktım ya, pardon, ne yapmam lazımdı?
Abi niye asansöre binmiyorsun? Mis gibi asansör var ya.
Ne asansörü ya?
Ya abi katta iki tane asansör var.
Ya ne asansörü Allah'ını seversen Allah aşkına bırak ya.
E abi geçen gün Yusuf abilere gittik, o da yirmi beşte oturuyor. Bindin abi. E kendi apartmanında da biniyorsun. Bunun farkı ne abi?
İkisinin adı asansör.
Asansör.
Asansör deyince oluyor.
Evet abi.
Ha, ben sana o zaman bir örnekle göstereyim ben bunu. Şimdi bayram sabahı sen kendini benimle tartıştıracaksın illaki. Bak, peki. Ne bu?
Uçak abi.
Uçak değil mi bu?
Evet.
Bir daha söyle.
Uçak.
Heh. Bu ne bu? Ne bu?
O da uçak abi.
Bu da uçak değil mi?
Evet.
Hangisine binersin?
İkinci gösterdiğine.
He. Buna binersin değil mi? İkisi de uçak.
Evet abi.
Ben de işte ya Yusuf abinin evindekine binerim ya kendi evimdekine binerim. Ben bakarım küçük grup logosu var mı? Malzemeleri Elite Pro mu? Asansöre biniyorum ben ya. Asansöre biniyorum ben, ciddi bir şey yapıyorum burada ya. Langır lungur bas düğmeye çıkarsın yukarıya. Asansöre binerken o seni yükseltecek. Bir de bindiğin zaman yükseleceksin yani. Ben çektim, kendim çektim bunu. Abi ben şey yaptım. Bak kendim yoruldum burada.
Ya neyse abi şimdi boş ver, şimdi bayram sabahı.
E tamam, bayram sabahı gerek yok.
Tatlımızı yiyelim. Bak güzel taze tatlı var.
Bu mu tatlı?
Evet abi.
Oğlum bu biraz dandik. Benim yap, şey yaptığımı getirsene. Ben gelirken getirdim. İyi yerden aldım. Aşkım! Bizim getirdiğimiz, bizim aldığımız o pahalı tatlıyı getirsene. Ondan yiyelim.
Yani.
Kumandayı versene, şu kanalı değiştireyim ben. Ne dandik kumandanız var ya.
Abi seni de memnun edemedik ama kusura bakma artık.
Olur mu öyle şey ya? Bayramdır şeydir.
Vallahi.
Elinize sağlık her şey için yengeciğim, teşekkür ederiz. Ee, sen taşın ama buradan.
Afiyet olsun abiciğim. Nereye taşınayım abi?
Sen taşın taşın. Gez etrafı bak. Küçük grup logosunu gördün mü? Elite Pro'nun içi komple öyle şey. Ona göre taşın. Öyle yerde otur. Ya da giriş katta otur.
Anladım abi.
Abin olarak nasihat sana.